Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlerle bir dakika şunu açayım arkadaşlar, geleyim. Evet arkadaşlar, açtım. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, girelim hemen. İnşallah bir şey olmaz, sinirlenmeyiz. Yoksa bu ağzına yaptığımın ne olduğunu istemiyorum. Sadece sizin için oynuyorum, onu da söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Bu ne? Ya boş ver ya, sikerim böyle işlerine. Aç şuradan çift hesap. Tek hesaplaşma oğlum ya. Bir tane kostüm gelmiş. Ne kostümü o?
Oh, did I smell tuna?
Ben de o yıldız gücünüz ağzınıza yapayım ya. O kostüm mü onu da bilmiyorum. Herhalde yıldız gücü. Bilmiyorum. Bir şey aldım ama ne aldım onu bilmiyorum.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Bunu almış. Tamam. Evet tamam. Şimdi arkadaşlar ne oynayalım? Çift hesaplaşma demiş tek. Neyle girelim?
Time to move to the boombox groove.
Allah! Bro, değiştirmişler lan karakteri. Abi ben Edgar'la dalarım anasını satayım. Hiç kimse umurumda değil bu arada. Arkadaşlar bu arada daha fazla böyle videolar gelmesi için abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Can't believe I have to do this.
Evet, devam edelim. Hala duruyor. Ya kutuya ne atlıyorsun ya?
Big yikes.
Bu adam atlayacaktı abi, vallahi billah. Abi bir dakika ya.
Big yikes. Whatever.
766 canlan. Böyle alırlar. Böyle sokarlar. Oynatmazlık orada yapıyorsun.
So unfair.
Durma. Ya nasıl ya? Yürü git ya. Bir eksi, neyse bir eksi bir bok yaramıyor. Ya abim ya. Ya bu da açılmıyor ya.
Boring.
Açıldı.
Edgar'la devam edeceğim ya. Edgar benim kralımdır. Oğlum şu Edgar var ya ena. Bu oyun yani bildiğiniz şey ya. Mal anasını satayım. Edgar ücretsiz veriyor.
Can't believe I have to do this.
Edgar ücretsiz veriyor. Edgar çok güçlü bir karakter ama ücretsiz veriyor.
I'm sugar and spice.
Şu kostümü de ben çıkartmadım bu arada. Benim hesabım başka.
I low-key want to win this game.
Kuzenlerim, abim onlar falan da oynuyor. Onlar
Leave me alone!
Piper alırsın. Hadi bakayım kardeşim. Az geliyor. Nita'ya da verme. Hadi Piper gitti geldiysem gittiysem anasını ayıysan çok güçlü.
Try harding.
İyi bari artı 4 aldık ya. O da iyi yani.
Epic.
Bu star hediyelerinden de bir şey gelmiyor ha. O da ayrı bir şey ya. Şöyle geçeyim de camdan. Ya! Bu kamera niye böyle? Böyle daha iyi.
Boring!
Artık vallahi sizi görebileceğiniz şekle geliyorum vallahi. Şu arada bu oyunu bu benim hesabım gitmiş. Şu hesabı video çekmek için şu hesabı almak yani söylemiyorum abi şey.
This is so unfair!
Ağzına sıçtım ya. Eşek ya. Söyleyemiyorum da. Tam söyleyeceğim.
Can't believe I have to do this.
Bakın bu hesap benim normalde, bu hesap gitmişti arkadaşlar. Ben de Supercell'den bu hesabı geri almaya çalıştım. Çalmadılar. Hesabı tamamen sildim. Hesap gitti. Sonra ben de bu hesabı almak için bayağı bir saat uğraştım. Sizin için bakın abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan sizi görüyorum. Yeni şeyler gelmiş. Bunu bilmiyorum takıldı. Bu ne oğlum? Eşe yok artı işaretinden isteklere basıyorum. Burada bu var. Kostüme de direkt buradan tıklıyoruz. Güzel. Artık buradan davet. Bayağı bir değişmiş. Hadi bakalım. Ya abi ya eksi besledik bak hatırladıkça ağzıma yapacağım. Herkes de elmas olmuş maşallah anasını satayım.
You can't make me!
Bak kasma internet kasma. Oğlum.
Bir şey yok mu?
Get away from me! So much try hard.
Ağzını, ağzını, ağzını kırdım. Ağzını kırdım. Ağzını, ağzını, ağzını.
Can't believe I have to do this.
Woo! Ağzını kırdığımın oğlu. Ağzını kırdığımın oğlu. Oğlum bak. Kaç eksiydik lan biz? Bir de onda düştü. Bunun ne oldu ya? Herkes elmas olmuş maşallah.
I could do this if I wanted to.
Tek güzel olmuş. Allah ya, bu ne ya? Bu camdan bu işin ben içine deyim. Ya oğlum üstteki bulut gözüküyor anasını satayım. Tamam, ben bu Dynamite'a saldırırım. Ama güzel bir oyuncu gibi geliyor bana bu Dynamite. Ben bunu alırım ya.
Don't be
Sorun etmeyin abim benim. Son anda aldık bu arada yani selamımız okunuyordu da son anda aldık. Baba baba baba. Alırsın. Oh yes. Bu arada ben bunu alırım.
I low-key want to win this game.
İşte bu.
This is so lame.
Ne oluyor lan? Ya sana mı soracağım puan vermemi ya? Ağzına sıçtığımın oğlu ya. Görevi değişti. Aman boş ver. Oha, benim bayağı mücevherim varmış. Dükkanda neler var bu arada? Aa! Ya çık abi, oyuna gir ya. Dur abi, ben dükkanlara bakacağım abim ya. Ya. Ücretsiz beleş de 15 altın yani. Hani 15 altın bir şey yaramayacak ama gene de alalım. 1 lira olsa da alalım. Bir şey olmaz. Bak dükkana girmiyor 2 saattir ya.
Aa, oğlum Barley hiper şarj mı olur ya? Kod girelim şimdi. Bu arada arkadaşlar size kod verebilirim. Joker var. Başka bir tane daha falan vardı. Böyle de hiç uğraşamayacağım. Ben çünkü araştırıyorum. Hiç uğraşamayacağım ya. Zaten bir şey de yaradığı yok anasını satayım. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.